Bu akşam bu arada bir arada olmaktan gurur duyuyorum şu anda. Dernek başkanlarım, muhtarlarım ve en önemlisi de bizi yalnız bırakmayan siyasetçilerimiz de burada. Sayın milletvekillerim, Sayın Belediye Başkan Vekilim, belediye başkanlarım, değerli dernek başkanlarım, çok değerli muhtarlarım, çok değerli basın mensupları, bu akşam Bulgaristan seçimlerle ilgili toplantıya hepiniz hoş geldiniz.
Bulgaristan'dan misafir olarak gelen değerli milletvekilim, değerli belediye başkanım, kıymetli muhtarım ve ev sahibi belediye başkan vekilim, değerli başkan yardımcım ve Trakya koordinatörümüz ve en önemlisi de Balgöç'ün ve Bulgaristan göçmenlerimizin dernek başkanları, değerli muhtarım, hepinizi öncelikle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet. Bu arada basına teşekkür ediyorum ilgilerinden dolayı da. Çünkü bu hepimizin ilgilendiren bir konu. Bu partiler üstü bir olay. Tüm coğrafyamızı ilgilendiren bir konu olduğu için onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, yakında seçim yaptık Bulgaristan'da ama parlamentoda tekrar seçim kararı aldı ve değerli başkan yardımcı koordinatörümüz ifade ettiği gibi 35 sandıktan şimdi 120 idi ama 112 sandığa geldik. Bu sizlerin başarısı. Sizleri ben tekrar kutluyorum. Evet arkadaşlar, bir başka kutlamayı da ben birazcık da kendimize de yağ çıkarmam lazım diye düşünüyorum. Yağlamam lazım. İşte şimdi burada karşımda hem belediye meclis üyemiz var hem de Cumhuriyet Halk Parti İl Yönetimindeki Balkan Masası temsilcisi arkadaşım var. Nurten Yontal hanımefendi var. Ve sizlere ben bir yazışmayı da paylaşmak istiyorum. Az önce Sayın Koordinatörümüz ifade ettiği gibi Çanakkale'deki arkadaşlarımızın o güzel işin sonundaki o mutluluğunu paylaşmak istiyorum. Diyorlar ki biz 35 yıldan beri Çanakkale'de kendi yazışmaları var, WhatsApp görüşmeleri vardı. Çanakkale 35 yıldan beri sandık kurulmamış. Ve o başarıyı yakaladılar. Ve o başarı işte inananların başarısı. Ve geldiğimiz noktada da ben hem belediye başkanımızı ve oradaki belediye meclisindeki temsilci arkadaşlarımızı ve örgütümüzdeki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışma yaptılar ama en büyük alkışı da sizlerden Sayın Koordinatör istiyorum.
İnanın, inanın diyorum, Balkan Masası temsilcimizle beraber ve gelmeden önce de sizlere selamı da üzerimde kalmasın. Sayın Genel Başkan Yardımcısı Parti Sözcümüz ve Balkan Masası Başkanımız Faik Öztürk'ün selamını ileteyim. Evet arkadaşlar, biz inandık, biz yola çıktık. Geçtiğimiz seçimde de zaten baskımızı kurduk, çalışmaya destek olduk. Ama bu seçimle ilgili daha örgütlü bir yapılanmaya girdik. Sizlerle beraber güzel bir çalışma oluştu. Dernek başkanlığımızı da kutluyorum. Ama şimdi hep kutluyoruz da asıl iş bundan sonra başlıyor. Şimdi ilk aşamaya geçtik. Yazılı sınavı geçtik, şimdi mülakat var. Veya mülakata geçtik, yazılı sınav var. Öyle düşünün. 11 Temmuz'da bir oy çok önemli. Bir oy çok önemli. Buradan vereceğimiz güç oradaki sizlerin sesi olacak, gücü olacak. Parlamentoda bir milletvekilinin ne kadar etkin olduğunu bizler görüyoruz. Bir parmak çok farklı bir şey ifade ediyor. Ne kadar güçlü olursa oradaki temsilcilerimiz parlamentoda sizlerin rahatlığı, huzurlu. Bakınız işte bir aylık süre içerisinde çıkan kanunla beraber sandıkların önü açıldı. Geçen sefer 35 sandığa sizleri yoğunlaştırmıştık. Hem pandemiyle beraber hem de çok yoğun bir yağış vardı o gün. O yağışa rağmen Tekirdağ olarak biz gerekeni yaptık. Gereken desteği sağladık. Hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Ama bu kadar teşekkür sonunda rehavete kapılmak yok. Daha çok bizi kamçılaması lazım. Daha çok bizi yoğunlaştırması lazım. Şimdiki yapılacak seçimlerde gene Tekirdağ'ı bir yapmamız lazım. Onun için biz hazırız. Ben sizlerin de hazır olduğunu inanıyorum ve hemşehrilerime güveniyorum. Bizler lojistik olarak ne gereken destek varsa sağlayacağız belediyelerimizle. Ama burada en büyük çalışma siz derneklerimizin olacak. Ve biz kendi çifte vatandaş olan seçmenlerimizi sandığa götürmemiz lazım. Zaten o beyannamelerle yazılmasıyla ilgili tekrar bizler olmazsa konuşmasında Sayın Koordinatörümüzün, Trakya Koordinatörümüz Güner Bey'in çerçevesinde hazırlanacak bir proje var. O proje devam edecek. Lojistiği sağlayacağız. Ama önemlisi o insanlarımızı sizlerin desteğiyle bizim sandığa getirmemiz gerekiyor. Oyları kullandırmamız gerekiyor. Hep beraber bunu başaracağız. A partisi, B partisi, C partisi yok. Bu milli mücadele arkadaşlar. Biz o kadar onu görüyoruz. Milli mücadele olarak görüyoruz. Birlikte biz bunu başaracağız. Hepimiz aynı noktaya vuracağız. Ama ve lakin üzüldüğüm bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerden de destek istiyorum bu konuda. Basını takip ediyoruz. Değişik partilerden milletvekilleri Sheraton'da, Hilton'da toplantılar tertip ediyorlar.
Vallahi ben Hak ve Özgürlükler Partisi temsilcisi geldi. Bu düğün salonu toplantı yapıyoruz. Ne demek istediğimi anladınız herhalde. Birileri 5 yıldızlı otellerde toplantı yapıyor. Ama sizin sesiniz, sizin temsilciniz bak böyle bir düğün salonu toplantı yapıyor. Bunu düşünün. Ve ne kadar buradan güçlü kılarsak onları o zaman orada daha rahat edeceğiz. Onun için sizlere görev düşüyor. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Ama ben hemşehrilerime güveniyorum. Tekirdağlılara güveniyorum. Sandıklara sahip çıkacağız. Sandıkları patlatacağız. Geçenlerde ki geçen seçimde 2000 kaçtı Güner Bey? Önceki seçimde bir sandıktaki oy sayısı
1500 oy.
1500 oy. Vallahi ben 1500'e çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ve 350 bin vatandaşımız gözüküyor sistemde. Yani 20 binler, 23 bin oylar bizi kesmez arkadaşlar. Onun için elimizde imkan var. 35 sandık varken ve pandemiyle beraber ve yağışla beraber oyumuz düştü veya sayımız düştü aşağıya. Şimdi öyle kalmadı. O da yok. Şimdi önümüz açıldı. Yaz, rahat bir ortam var. Sandıklar çoğaldı. Onun için sıra sizde. Sıra size düşüyor. Bizler de sizlerle beraber omuz omuza beraber birlikte bunu başaracağız diyorum. Sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sadece bu toplantı için Ankara'dan buraya geldim. Bilginiz olsun. Ne kadar önem verdiğimizi bilin. Ne kadar önem verdiğimizi bilin. Ve sizlerden de aynı önemi ve hassasiyeti beklemek de herhalde bizim de hakkımızdır diye düşünüyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Vekilimize, Sayın Belediye Başkanımıza, değerli muhtarımıza teşekkür ediyorum. Ve dördüncü kuvvet basına teşekkür ediyorum. Çünkü onlara çok ihtiyacımız var. Yayında ihtiyacımız var. Onların desteğiyle, onların bazıları maddi destek verir, onların manevi desteğiyle bu işi başaracağız diyorum. Herkese tekrar iyi akşamlar, saygılar sunuyorum.
Dernek başkanlarımıza ve muhtarlarımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Biz Bulgaristan Türklüğü dediği zaman parti rozetini her zaman çıkartmış bulunmaktayız. Bunu herkese söylemek istiyorum. Şimdi de sözü Tırgovişte Milletvekilimiz Sayın İmran Mehmedov'a vermek istiyorum. Buyurun.
Merhabalar. Sayın Tekirdağ Milletvekilim, Sayın Başkan Vekilim ve ev sahibimiz Güner Bey, Yardımcı Belediye Başkanımız ve Trakya temsilcimiz, sevgideğer dernek başkanlarımız, muhtarlarımız. İlk önce çok teşekkür etmek istiyorum bu toplantıyı yaptığınız için ve bu toplantıya katıldığınız için. Ayrıca teşekkür etmek istiyorum her zaman bize parti olarak verdiğiniz desteğe. Güner Bey'in de söylediği gibi bu iş sizsiz olmaz. O yüzden ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bulgaristan'dan kucak dolusu selamlar getiriyorum size.
İyi ki varsınız, iyi ki arkamızdasınız. Güner Bey'in söylediği gibi de 4 Nisan'da seçimler geçti. Bizim tüm halk bir değişim istedi. İlk adım yapıldı, o değişim artık oldu. Fakat iktidar kurulamadı. O yüzden şu anda yine seçim var 11 Temmuz'da. Desteğinize inanıyoruz ve arkamızda duracağınızdan eminiz. Çünkü bizim için Hak ve Özgürlükler Hareketi gibi bizim soydaşlarımızın haklarını korumak ön plandadır her zaman. Emin olun ki bunun üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Sayın Güner Çetin'le sürekli tüm milletvekilleri bizim partide bağlantıdayız. Tabii ki sizin sorunlarınızı da biliyoruz. Ya ben böyle bir sorundan da bahsetmek istiyorum. Evlilik belgelerine ilgili Güner Bey sürekli bizi bu konuda ilgilendiriyor. Onda söz vermek istiyorum ki yeni parlamentoda inşallah bu sorunları çözmeye çalışacağız. Emin olun ki yani biz de her zaman yanınızdayız. Teşekkür etmek istiyorum ayrıca daha şimdiden size vereceğiniz desteğe. 11 Temmuz'da inşallah 40 milletvekilimiz olur parti gibi, hedefimiz bu. Tabii ki bunu yapmak için de sizin desteğinize her zaman daha, daha çok ihtiyacımız var. Sandıklarımız çok. Teşekkür etmek istiyorum yine ayrıca bu konuyla ilgili de hepinize. Çünkü çok emek verdiniz, bunu da biliyoruz. Sağ olun ve umarım ki desteğinizi yine bizim partimizin arkasında duracaksınız ve daha güçlü, beraberlik bir şekilde devam edeceğiz. Teşekkürler.
Olmaktan memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Evet, Bulgaristan'da seçimler tekrar yeniden yapılacak. Geçen seçimde biz Kapaklı'da sandıkları açmıştık. Orada ciddi de bir destek verdik. Ancak işte pandemidir ya da başka sebeplerdir, çok istediğimiz ilginin, katılımının olmadığını gördük. Tabii şimdi ben Bulgaristan doğumluyum, Şumlu doğumluyum. 10 yaşında Bulgaristan'dan geldim. Orada biz bu psikolojik travmaları yaşayarak buralara geldik. Oradaki akrabalarımız hala hazırda bu mücadeleleri veriyorlar. Bizim de buradan hani özellikle çifte vatandaşı olan kardeşlerimizden bu desteği devam ettirmelerini istiyoruz. Şimdi 11 Temmuz'da yapacak olan bu seçimlerde sandık sayısı 70'in üzerinde arttırılmış. Velhasıl daha fazla katılımının olması açısından bizim için bir fırsat bu. Biz belediye olarak yerel anlamda Çerkezköy, Saray ve Kapaklı'da bu konuda azami çaba göstereceğiz, yardımcı olacağız. İnşallah katılımın artmasını sağlayacağız ve oradan güçlü bir şekilde Bulgaristan'daki vatandaşlarımıza destek olacağız. Bize verilecek bir görev varsa Sayın Vekilim, biz gerçekten her türlü desteği hazırız. Geçen seçimde de yaptık. Bu seçimde de elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Gerekirse işte billboardlarda, panolarda katılımının artırılması açısından ben bizzat zaten birçok akrabalarım var, tanıdıklarım var. Kendilerine de yüzle yüzle söyleyeceğim, telefonla arayacağız. Bu katılımın artmasını sağlayacağız. Bize görev düştüğü her yerde varız. Çorlu'ya da geliriz, hiç problem değil. Sağlık Mahallesi'ne de geliriz, havuzlara da geliriz. Sonuçta Türk halkının oradaki sesi olmaya her zaman hazırız. Teşekkür ederim, sağ olun.
Davet edilmeleri, gençlerin özellikle daha sonradan burada dünyaya gelip de pasaport alıp bunların seçime katılmasını özellikle Trakya'mızda, Türkiye genelinde bir kez daha seslenmek istiyorum. Gerekse sizler evet emek harcıyorsunuz. Özellikle gençlerin de Z kuşak dedikleri ya da Y kuşak dedikleri özellikle seçime davet edilmesini, davet etmenizi özellikle istirham ediyorum. Sandıklar önemli çünkü neden Avrupa'ya gittiğimiz zaman, herhangi bir ülkeye gittiğimiz zaman Bulgaristan vatandaşı pasaportuyla çıkmaktayız. Evet, bizim orada haklarımız var. Sosyal güvenlikte olsun, gerekse emeklilikte olsun, birçok alanda gerekse mal varlıklarımız var, tarlalarımız var, evlerimiz var, vakıf mallarımız var. Yani orası evet bizim gözümüzü açtığımız, büyüdüğümüz yer. Oraya sahip çıkmamız gerekiyor ve gençlerin özellikle seçime davet edilmesini istiyorum. Teşekkür ederim.